Evet, ümit ediyorum YouTube bildirimleri yollayacaktır takipçilerime ve kısa sürede takipçilerim kanalıma geleceklerdir ve ben de konuşmaya, sohbete başlayacağım. YouTube bazen ihmal ediyor. Demin bir arkadaşım söyledi, bildirim almadım ama ben yine de bir kontrol ettim, geldim dedi yayına. Bildirimlerin ulaşması takipçilere önemli. Çünkü nasıl haberdar olacak insanlar? Gerçi Twitter'da da paylaşım yapıyorum. Yayına başladığımı haber veriyorum. Sevinç Aydın, merhaba Sevinç. Hoş geldin. Birkaç arkadaş daha gelsin, başlayalım Sevinç. Serhat geldi. Merhaba Serhat. Serpil geldi. Fatma, Mine, Hatice, Ahmet'im, Afmet'im, Ulviye, peki Ceylan hoş geldin. Servin merhaba. İftar açtık geldim diyor Servin, hoş geldin. Allah kabul etsin. Mehmet Çetiner merhaba. Orzan Latifov merhaba Orzan. Gönül Yiğit, Nehir. Ha canım hoş geldin Gönül Nehir. Merhaba. Marguba teşekkür ederim. Sen nasılsın? Çiğami de orada. Mehmet Çetiner, Çınar Atayeva, Keser Gider. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Mehmet Çetiner. Teşekkür ederim Mehmet. Sen nasılsın? İyi misin? Umarım her şey iyidir. Softberry merhaba. Ahmet'im abi sizin ezan okundu mu? Daha okunmadı. Bizim 20 dakika var. Mine abi ne konuşacaksın? Neler konuşmayacağım? Softberry nasılsın? Orzan abi neden Hande ve Hakan evlenince erken olmuyor da Afram evlenince erken oluyor? Ben onların evleneceklerine çok inanmıyorum ya. Hande ve Hakan'ın. Hakan yaşına geldi, evlilik yaşına geldi sayılır. Hakan kaç? 30'u geçti, 35 oldu değil mi Hakan? Bir de Hakan çok yaşadı, çok gördü. Yani evlense de bir şey kaybetmiş olmaz. Gözü arkada değil yani. Gözü yani Hakan bir de erkeğin erken evlenmesi onun şöyle derler. Yani erkek biraz daha hayatı tanıyıp evlenmeli. Biraz daha hayatı görüp tecrübelenip evlenmesi gerekir. Yani bunu çok kız tanıma anlamında da söylüyorlar. Bir de hayatın zorluklarına karşı daha dirençli olabilmeyi öğrenme anlamında da söylüyorlar. Hakan her anlamda Her anlamda Hakan tecrübeli. Yani hayatın zorlukları Hakan'a ne yapar ki? Parayla her şeyi satın alabilen bir adam. Parayla her şeyi yenen bir adam. Yani uçağa binmek için merdivenlerde kuyruğa falan girmesine gerek yok. Çünkü özel uçakta gidiyor dünyanın her tarafına. Yani uçağın merdivenine, kapısına kadar arabayla gidiyor. Oradan uçağa biniyor filan. Yani en basit örnek. Parayla bütün her şeyin üstesinden gelebilen bir adam. Ve belli bir yaşa da gelmiş artık zaten. Ben başka bir şey konuşacağım. Evet, şimdi arkadaşım da yazdı oraya. Dün gece beni bir takipçim, çok eskiden beri tanıdığım, artık arkadaşım olan Suzi bana DM'den direkt bir mesaj attı ve Bilal abi dedi, lan billboardlarda dedi, ha, Billboard dergisi, Amerika'nın meşhur müzik dergisi, yarım asırdan fazla oldu, daha da fazla. Dünya çapında en önemli müzik yayın organıdır Billboard. Billboard dergisi Lan'ı global listesinde, dünya listesinde, uluslararası listesinde ilk 10'u almış, 10. sıraya koymuş. Bu Yalı Çapkını'nın başarısı Bilal abi dedi. O da benim gibi Yalı Çapkını ile ilgili çok sıkı takipçi ve konuları çok iyi biliyor. Yani o da çok vakıf sizler gibi Yalı Çapkını'nın önemini, değerini, anlamını, Afra'nın, Mert Ramazan'ın başarılarının gerçek olduğunu çok çok iyi biliyor ve dünya çapında Yalı Çapkını'nın ne kadar çok izlendiğini Suzi de çok iyi biliyor. Suzi'nin uyarısını görünce çok şaşırdım. Hemen Billboard Instagram hesabına girdim. 16.9 milyon takipçili. Gerçekten Suzi'nin bana attığı resim orada da karşıma çıktı. Yani post olarak paylaşılmış. Evet ve kaydırınca bir 200 şarkılık liste var. Albüm listesi var. Yani 200'lük albüm listesi, bir de single listesi var. 100'lük. Single listesinde Lan 10. sırada. Üzerinde Taylor Swift var. İşte ne bileyim ben bu Koreli şarkıcı V var. V kısa adı. Ondan sonra var da var. Bir sürü dünya çapında ünlü şarkıcıların olduğu bir liste. Onun önünde kim var? Beyoncé var. Beyoncé var. Ariana Grande var. Ariana Grande var. Benson Boone var. Benson Boone.
Taylor Swift'i söyledim. Çok önemli bir liste bu. Şu anda <clears throat> dünya çapında en çok dinlenen, en çok beğenilen şu anda <clears throat> son bir haftada şarkıların listesi. Lan'ı orada görünce çok mutlu oldum ve ben hemen Yalı Çapkın'ın başarısı sözüne katıldım Suzi'nin. Hakikaten bu Yalı Çapkın'ın başarısı. Bunu içinizde bazı arkadaşlar biliyorlar. Bilmeyenler için de nasıl böyle olduğunu anlatacağım. Yalı Çapkını 62. bölümde, Yalı Çapkını'nda 62. bölümde arkadaşlar Lan şarkısı çaldı ve Mert Ramazan Demir Afra'nın canlandırdığı Seyfer karakterleri Lan şarkısıyla işte bir klip gibi, küçük bir klip gibi gösterildi bu. Lan şarkısı bütün Yalı Çapkını'nı izleyenler ekranda dinledi. Ve o gün ve o gece herkes dünya çapında Yalı Çapkını'nı izleyenler herkes Lan'ı arıyorlar Spotify'a girip, bu meşhur müzik uygulaması Spotify'a girip Lan bu şarkıyı arıyorlar. Yani bu duyduğumuz bu şarkı ne? Zaten insanlar şey yapıyorlar. Ne diyorsunuz ona? Şam, şana, şanam, şam, şam. İşte o şarkıyı hemen alıyorlar, ismini öğreniyorlar uygulamadan. Bakıyorlar Lan diye bir şarkı. Spotify'a giriyorlar ve Spotify'da o gece Lan şarkısı ilk kez bir Türkiye'den Türkçe bir şarkı, Shazam, <laughs> Shazam, Shazam. Zara İmanlı teşekkür ederim. İlk kez bir Türkçe şarkı Spotify'da ilk kez dünya çapında 29. sıraya yerleşiyor o gece. Herkes aramış. Herkes Spotify'a girmiş, Yalı Çapkını'nı izleyenler. Bu çok müthiş bir şey bu. 3 milyon kez dinleniyor. 3 milyon kez dinleniyor. Hala günde 3 milyon kez dinleniyor arkadaşlar Spotify'da Lan şarkısı. Şeyde YouTube'da klibi 10 milyona yaklaştı. Bu çok büyük bir... Bu tabii ki Yalı Çapkını'nın başarısı. Şarkı çok güzel. Mabel Matiz'in bestesi harika. Sözler harika. Zeynep de çok güzel söylüyor. Zeynep Bastık da çok güzel söylüyor. Ancak ne güzel şarkılar geldi geçti bu gök kubbeden biliyorsunuz. Hiçbiri dünya çapında tanınmadı, bilinmedi. Ne güzel Türkçe şarkılarımız var. Sezen Aksu'nun, yine Mabel Matiz'in, Tarkan'ın bir iki tane şarkısı bilindi. Ne güzel şarkılar söylendi, çalındı. Hiç böyle ses getirmedi. Ama dünya çapında izlenen dizinin içinde Bu şarkı çalınınca ve başrol oyuncuları Afra ve Mert de bu şarkıyla birbirlerine jestler yapınca şarkı patladı bu. Yalı Çapkını'nı kim meşhur etti, kim patlattı? Afram, Mert ve Afra Saraçoğlu. Dolayısıyla bu başarı dünya çapında Billboard listesine girmesini de çok önemli pay Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'de. Oyunculuklarıyla diziyi dünyaya sevdirdiler. 150 ülke parayı bastırıp satın aldı, her hafta gösteriyor. 200 ülke insanları bir türlü oradan buradan, YouTube'dan şuradan buradan izliyorlar diziyi. Diziyi satın almayan ülkelere yapımcı, diziyi hala satın almamış ülkelere YouTube'u kapatıyor. YouTube kanalında bunu, diziyi görmelerini engelliyor YouTube'da. Ancak insanlar bir şekilde birbirlerine link atarak, başka ulustan arkadaşlarıyla falan linkleşerek izliyorlar. Bir şekilde izliyorlar. Bu devirde zaten bir şeyi saklayamazsın, gizleyemezsin. Hele internette mümkün değil. Dolayısıyla Lan uçtu. Lan Yalı Çapkını sayesinde uçtu. Şunu tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Mabel Matiz'in bestesi müthiş. Sözler, beste, şarkı müthiş. Çok güzel lan. Zeynep çok güzel söylüyor, Zeynep Bastık. Bunlar kabul ama ne güzel şarkılarımız. Kayboldu gitti. Uluslararası olamadan sadece Türkiye'nin içinde kaldı. Ne güzel şarkılarımız. İşte böyle bir bestenin içinde, böyle bir dizinin içinde gösterilince. Peki arkadaşlar. Bence Seyran biraz saf. Her kavgada evden gidiyor. Mabel Matiz Lan şarkısını söyledi. Evet söyledi. Bir kuple söyledi. Viral oldu ya Seyfer sayesinde diyor Mine. Evet. Zeynep Bastık veya Mabel Matiz konuk olmaları gerek diyor. Gurbet Altınmay. Olsalar keşke. Hatice Dark, Bilal abi, Meltem Kılınç, Yalı Çapkını değil de Afram sayesinde bu kadar tutuldu şarkı. Merguba Monument, Uzbekistan'da çok hayranları var Mert Afram'ın. Evet. Gülay Yıldız. Evet. Evet Afram. Lan Azerbaycan'da da çok dinlenen şarkı oldu diyor Zara. Orhan Letivo. Abi Afram ve Seyfer gelmiş geçmiş en iyi çift tartışmasız. Çınar Atayeva. Bilal abi neden Mert şarkısı çok söylemiyor ama sesi çok güzel. Her şeyin zamanı var. Elif Umran Köylü. Elif der misin? Elif, Elif, Elif. Pabucu yarım. Çık dışarı oynayalım. When Afra and Mert Mary.
Ahmet'im abi sen dizinin final olmasını istiyor musun? Ben istiyorum ya. Songül Dal bayılıyorum şarkıya Bilal abi diyor. Derya Özdemir abi şu an yemek yiyorum. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Defne Yıldız fragman geliyor mu? Beğendik Mehmet Eser diyor. Aferin neden? Peki arkadaşlar. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Eğer beğendiyseniz sohbetimizi beğen yapın videoya. Ve yorumlarınızla lütfen kanalıma katkıda bulunun. Dostlarınıza da tavsiye edin kanalımı, olur mu arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Ha, şunu tekrar söyleyeyim. Demin duymayan arkadaşlar, deminki yayında olmayan arkadaşlar için ve diğer arkadaşlar için de tekrar söyleyeyim. Sizlerden bazı arkadaşları canlı yayına almak istiyorum. Katılımlı olsun. Birlikte yayın yapalım. Yani burada bir pencere açılacak. Birinizi alacağım ve ona soru soracağım. O bana soru soracak. Ortadaki konuyla ilgili onun yorumunu da dinleyeceğiz. Sonra <clears throat> o arkadaş gidecek, bir başka arkadaşı alacağım. İki, buradaki pencereye. Benim gibi o da görüntülü olarak gelecek. Bunu isteyen arkadaşlar, benimle bu sohbete katılmak isteyen arkadaşlar bana ismini bildirsin lütfen. Bana DM'den de ulaşabilirsiniz. Bilal Özcan Official Instagram hesabım, Bilal Özcan Official Instagram hesabımdan. Fotoğrafımdan zaten beni tanırsınız, işte bu adam. Küba tişörtüm var. Burada Che Guevara. Che Guevara'nın resmi oldu. Üzerinde Küba bayrağı olan bir tişörtüm var profilde. Beni orada da takip edin. Instagram'da DM'den bana ulaşabilirsiniz. Oradan da mesaj yollayabilirsiniz merak ettiklerinizi. Sizleri canlı yayına almak istiyorum. Katılımlı takipçilerimle yayın yapmak istiyorum haftanın bazı günleri. Ben bazı notlar alıyorum. Bazı arkadaşların isimlerini buraya yazıyorum ve onları takip ediyorum. İşlerine kendine güvenenlerle devam edeceğim. Bilal abi numaranı versene diyor. Odabaşı. Odabaşı numara nasıl verilir ki? Yani ortaya bir ne? Sevcan tedavi mi görüyorsun? Geçmiş olsun. Heyecan yaparım diyor Sevcan. Sakin olun, heyecanlanacak bir şey yok. Bakacağım, inceleyeceğim o seçimden dolayı bu hafta dizi yokmuş diyor Seyfer'im. O konuyu inceleyeceğim. Demin arkadaşlar söyledi. Benim yeni haberim oldu. Bakacağım. Bakacağım o konuya. Tabii ki bu yayın için <clears throat> bana isim veren arkadaşların telefon numarasını da alacağım ki link yollamam lazım. O linke tıklayıp gireceksiniz. O daha sonraki iş arkadaşlar. Şimdi isimleri belirleyeceğim. Nerelisin diyor Kübra.
İstanbul'dayım ben. Doğum yerim İstanbul. Bu tarafı Erzincan, Kemaliye, anne tarafı Antalya. Dayı fizyoterapist misin? Bu nereden çıktı Emin? Aframiz 5098 diyor. Afram Ramiz 5098 diyor. Çok heyecan yaparım. Beyin ameliyatım oldum. Sevcan Allah şifa versin. Sevcan sen burada kal. Gelme. Burada kal. Buradan devam ederiz biz böyle konuşmaya. Daha sonra inşallah iyileştikten sonra. Orzan Latifov abi Maradona nasıl futbolcuydu sence tecrübene göre? Maradona çok iyi futbolcuydu ama özel hayatı hiç iyi değildi. Kendine yazık etti insan olarak da. Futbolcu olarak teknik direktörlükte mesela başarılı olamadı. Özel hayatından dolayı geliştirmedi kendini. Teknik direktör olarak geliştirmedi. Kübra Kaya çıkıyor. Tamam. Ben de çıkıyorum. Streslik bir şey yok çocuklar. Peki. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. BEĞEN yapmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsun.